Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarının üzerine olsun. Asil kardeşlerim, En'am suresinin yüz altmış ikinci ayeti celilesinde, kuşkusuz benim namazım, bütün yapıp ettiklerim, hayatım ve ölümüm, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala içindir buyuruluyor. Ayeti kerime, mümin insanın zihin dünyasını, dünyaya bakışını, hayat anlayışını ortaya koyuyordu. İslam yolunda hesapsız kitapsız bir mümin olabilmek, daima rızayı bari'yi gözeterek hareket edebilmek asıldı. Aynı zamanda zorlu bir yoldu. Cennetin yolu dürüstlükten geçiyordu. Hakikati söylemekten geçiyordu. Zulme karşı direnmekten geçiyordu. Tevazu ikliminden geçiyordu. İnsanlığa kalbi açmaktan geçiyordu. Bütün bunlarsa kolay değildi. Efendimiz öyle buyuruyordu. Mümin cimri olabilir. Mümin korkak olabilir. Ama mümin yalancı olmaz buyuruyorlardı. Yalan söylememek ve daima doğruyu söylemek asla kolay bir hal değildi. İmkanlarınızı riske atmak vardı. Kazanımlarınızı bitirmek vardı. Yetmezdi, hayatınızı tehlikeye atmak vardı. Bir hadis-i şerifte en büyük cihat bir zalimin karşısında hakikati haykırmaktır buyuruluyordu. Zalimin karşısındasınız. Değil malınız, canınız bile tehlike arz ediyordu. Böyle çetin bir ortamda hakikati söylemek nedenli zordu. Aynı zamanda bir o kadar da mutluluktu. Söylerseniz ola ki Allah'ın rızasını kazanmanız olabilirdi. Ola ki cennetlere vasıl olmanız mümkün olabilirdi. Bunda izzet vardı. Bunda müminin şahsiyeti vardı. Bunda Allah adamı olmak vardı. Allah'ı yar bilenlerin ahlakı vardı. Böyle duyuşları, düşünüşleri vardı. Böyle bir hayat tarzları vardı.
Cennete yürümek muhteşem bir yürüyüşle oluyordu. Nefsin azgın isteklerini elinin tersiyle itmekle oluyordu. Şehvetin zilletinden nefret etmekle oluyordu. İffetin izzetini yaşamakla oluyordu. Her adımın sonunu görerek yaşamakla oluyordu. Hazreti Bilal-i Habeşi'yi hatırlamak vardı. Onu hatırlamak, nasıl davranacağımızı berrak olarak görmek olurdu. O tam bir zalimin karşısındaydı. Zalim kendini kudretin zirvesinde görüyordu. Hazreti Bilal Efendimiz'i bir kaşık suda boğabilecek kadar kendini yükseklerde görüyordu. Bilal Efendimiz Rabbi Rahim'in ismini dillendiriyordu. Ahad, Ahad diyordu. Fedaileriyle çevresinde halka olmuştu efendisi. O büyük zalim ise putlarına dönmesini istiyordu. Lat, Manat, Uzza'ya dönmesini istiyordu. Bilal Efendimiz ise Ahad, Ahad diyordu. İmanla dolmuş bir mümindi Bilal Efendimiz. Varlığında Rabbi Rahim'ini duyandı Bilal Efendimiz. Bütün kainatta Rabbi Rahim'ini okuyandı Bilal Efendimiz. Allah'a dayanmış, Allah'a tevekkül etmişti Bilal Efendimiz. Hasbiyallah diyordu. Allah bana yeter diyordu. Ni'mel Mevla ve ni'men Nasir diyordu. O ne güzel Mevladır, o ne güzel yardımcıdır diyordu. Bilal Efendimiz bir dağ gibiydi. Rabbani iklimde yaşıyordu. Tüm varlıklar Rabbinin kudreti yanında bir hiçti. Tam bir zavallıydı. Tam bir acziyetin içindeydi. Zalim kendisini ne kadar da büyük görüyordu. Hazreti Bilal'in kendisinden ne kadar korktuğunu sanıyordu. İsterse korkmasındı. O zaman işkencelerden işkence beğenirdi. Ya zalimin talimatlarına harfi harfine uyardı ya da işkencelerden işkence beğenirdi. Zalim kendini bir kartal, bir şahin sanıyordu. Hazreti Bilal'i ise zavallı bir karınca gibi görüyordu. Hazreti Bilal Efendimizin gözünde ise putlar gülünç şeylerdi. Zavallı varlıklardı. Kendilerine gelecek bir zararı bile önleyemeyecek kadar zavallı varlıklardı. Ya bu zavallı varlıkları ilah bilenler, Rab bilenler, onlar bu düşünceleri ile putlardan da zavallıydılar, putlardan da gülünç oluyorlardı. Şimdi Hazreti Bilal Efendimiz hakikati haykırıyordu. Ahad, ahad diyordu. Allah'ın ortağı yoktur. Allah birdir diyordu. Böylece işkencelerden işkenceleri beğenme yolunu seçiyordu. Hakikati eğip bükmüyordu. Hakikati olduğu gibi yalın bir şekilde dile getiriyordu. Zalimin suratına hakikati haykırıyordu. Ve işkence başlıyordu.
Çölün yanmış kavrulmuş kumlar üzerine yatırılıyordu. Kum tam bir ateş koru gibiydi. Bilal Efendimizin sırtını yakıyordu ve yanmış kumlar üzerinde sürüklüyorlardı. Artık o bedenini unutmuş gibiydi. Ruhunda duyduğu Rabbini dillendiriyordu. Ahad, ahad diyordu. Sabrediyordu, direniyordu, çözülmüyordu. Tevhide gölge düşürmüyordu. Tevhidi yolu, o berrak yolu bulandırmadan sarp yokuşu aşmak istiyordu. İmanına şirki bulaştırmadan fani alemden ebedi aleme geçmek, ulaşmak istiyordu. Hazreti Bilal Efendimiz'e işkence sürüyordu. Yanmış, kavrulmuş kumlar üzerinde sürünmek yetmezmiş gibi şimdi üzerine bir de büyük taşlar koyuyorlardı. Kaya parçaları koyuyorlardı. Artık Bilal Efendimiz nefes almakta da zorlanıyordu. Yer yer ölümle burun buruna geliyordu. Ölüm anaforlarına düşüyordu. Ama o muhteşem direnişini sürdürüyordu. Çözülmüyordu, yıkılmıyordu, vazgeçmiyordu. O Rabbani yolda yürümeye devam ediyordu. Hazreti Bilal Efendimiz direniyordu. O biliyordu. Rabbi Rahim onu görüyordu. O bundan emindi. Rabbi buna şahitti. Melekler görüyordu. Melekler buna şahitti. O zalim ve avaneleri görüyorlardı. Onlar da şahitlerdi. Sırtına dokunan her bir kum tanesi görüyordu ve kumlar da şahitlerdi. Bağrına konan taş, kaya bunu görüyordu. Onlar da buna şahitti. Bütün şahitler Hazreti Bilal Efendimizin tevhid insan olduğuna şahittiler. O sarsılmaz bir imana sahipti. O hayatı imanın gölgesinde yaşamıştı. Şahitler yarın asıl günde, o büyük günde şahitlik edeceklerdi. Diyeceklerdi ki, o Allah'a kul oldu. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.